Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dubai çikolatasından deneyeceğiz.
Kargo gelmedi değil mi bir şey?
Şundan. Bak ben biraz geç kaldım biliyorum. Yani bunu hep kafede görüyordum, yiyordum. Bugün video çekeyim dedim. Çekiyorum. Açalım. Görüntüsü böyle. Kıralım. Şöyle deniyorum. Güzel. Hı. Güzel yani. Arkadaşlar ben hiç bardaktan su içmem. Ama şimdi şişe ta orada, o yüzden Allah yanlış tarafı götürdüm. Ya güzel yani. Ben de ama bazıları hop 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 diye bak böyle yapıyor bak bazıları. Bitti yani. Bir adam var keşfettim. Eskiden Nike ayakkabı falan yiyordu. O adam nasıl ölmüyor, tövbe tövbe. Şöyle. Arkadaşlar Türkiye formalıyım çünkü az önce maç oldu. Maç oldu. Sonra yendik. iki sıfır. Kim atmıştı lan, bir dakika dur. Bir Hakan attı. O e, bir Hakan attı, evet. Diğerini kim attı lan? Diğerini bilmiyorum. Diğerini neden bilmiyorum biliyor musunuz? Çünkü bize bir arkadaşım falan geldi. Onlar dedi ki gel komik e, gülen takımını değiştir dedi. Bir video vardı. O esnada bir tanesi gol diye bir bağırdı. Biz de anlamadık ne olduğunu. Şu an hiç alakası yok ama Türkiye'de en sevdiğiniz oyuncu yorumlara yazın. Arkadaşlar kafeden neden alamıyorum biliyor musunuz? Yoksa ben daha erken çekerdim. Kafeden kafe yandı. Aga be.
Ben yani deneyin, güzel. iki yüz T L, dört yüz T L falan. Güzel yani. Bilmiyorum. Bunun üzerinden düşünmeliyim. Bir dakika, iki saniye. on üzerinden altı buçuk, altı, yedi gibi. Neyse. Çok seviyorum sizleri. Görüşürüz. Bir daha ne denememi istersiniz? Hepinizi çok seviyorum tekrardan. Kendinize, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.